Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nuls Brawl'da kız taklidi yapıp kendimize sevgili kurmaya çalışacağız. Ve bakalım kim bizimle sevgili olacak. Bakalım şimdi o zaman sana kaybetmeden bir kulübe gelelim. Ama tabii şakayı da söyleyeceğim. Yok şu kırk olan tam girdik buna. Ee, yani çok iyi. Şimdi bir tanesini istek atıyorum. Ben Eşref'te attım. Hadi inşallah kabul eder.
Free refills on foot punch.
Bakalım yazıyorum. Sevgili olalım mı? Olalım mı? Ne oluyor şu an? Allah senin cezanı ver. Yazıyordum ya. Bir dakika. Oğlum ne atacağımı? Silah mı? Kız ismi gibi. Yok tuş istetti. Hay sizin yavrağınız. Belki V S'ye girip atarım.
I am guided by the spirits.
İlk önce Ya ne tene bir bir dur ya. Keşke hadi keşke. Gel gel. Ne bir tane gel ama. Oğlum yeter ya. Birisi gelsin ya. <laughs> Şimdi bak bu sefer abi ya bir kabul edin ya. Z T Yarrako. Erkek misin diye soralım. Belki kızdır. Yani bileceğiz. Abi hiç kimse kabul etmiyor bak kulüp. Şu kulüpten çık Allah'ını seviyorsan ki. Birisi kabul etmiyor. Şimdi biz gidiyor. Tamam bakalım bir kimler varmış.
You step, I stomp.
Aa. Lan belki bu
Fair warning.
yazalım erkek misin? Soru işareti. Ananı yazmadım. Erkek misin? Şu an yazdık arkadaşlar. Ne tarafı yattı? Aha yazıyor. Yemin ederim yazıyor. Oh! Ben de kızım.
Sevgili olalım mı? Şimdi en olalım mı? <laughs> Arkadaşlar çok yazıyor. Aa. At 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 at. Biz ne ara kabul ettik ya. Keşke kabul etsin. Şöyle yazalım ki. Ne yazıyor? Erkek misin? Arkadaşlar bir tane mal olmayan gelse şuraya. Lütfen düşürün. Lan kulüpten atıldım. Ne diyor oğlum? Ya niye kulüpten atıyorsunuz? Ben ne dedim ki şimdi ama koyayım. Bak abicim birisi yine. Ama sen Allah'ım sen bana. Herkes savaşıyor arkadaşlar ya. Ben sizden de özür diliyorum. Ama bulacağız bir tane. Merak etmeyin. İlla da bulacağız. Bunda çok var. Bak hadi.
I fear nothing.
Çıkma ne olur. Erkek misin? Hadi bakalım attı. Erkek misin? Evet yazarsa veya hayır yazarsa atacağım. Ben bence erkek ya. Ben ne dedim? Sevgili olalım mı? Hadi inşallah kabul eder. Arkadaşlar. İlk var mı diyor. İlk var mı? İlk ne diyor lan? Ne diyor lan? İç ilk mi? Dur bir düşüneyim. Nerede sallayayım yani, yok. Diyelim. Yok diyelim bakalım ne olacak. Oh, arka plan değişti. Yazıyor.
Keşke var diye.
Watch out, here I come.
Bak bu sefer yalvaracağız, tamam mı? Arkadaşlar. Erkek misin? Sorduk bakalım. Ha, belki şuradan bak. Yes. Ya bu niye değil? Sevgili olalım mı? Olalım mı? Oğlum bu yabancı mı? Yabancı olsa bunu okuyamazdı. Bir daha yazalım. Sevgili olalım mı? Olalım. Olalım. Allah ol olalım.
Time to chop and drop.
Kim geldi? Mı? Sevgili olalım mı? Arkadaşlar bir kız bulamadık ya.
Free refills on Foot Punch.
Atıyorum ben bunu ya. At at. Şöyle Piper yapalım da anlaşılsın. Yani anlaşılsın. Piper.
Woo! Snack run!
Yazın. Video. Ne? Abi anladım <laughs> olduğunu. Orospu çocuğu. Anan. Oğlum herkesi kabul ediyorum. Birisi bile kabul etmedi. E beden amı yani. Aa bu kız ya. Ama şansımızı deneyelim. Dur at at. At. Bu. Bilinmez. Vahşi French.
All aboard the pain train!
Abi.
Woo-woo!
Erkek misin? Şu an sorumuzu sorduk. Gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Hadi. Bir şey yazmıyor. La yazsana. Atarım bak. Oğlum yazmıyor. Ya ne kadar şanssızım. Diğer YouTuber'cılar kız buluyor. Bir, biz bulamıyoruz ya. Abi şu kadar yazmıyor at.
Ananı yavrağını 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 kral. Bak en az kupalılara geldik. Arkadaşlar.
Ne yapacak onu demiyorum.
Erkek misin?
O kız bırakır eve gider onu, merak etme.
Şu an evet dedi. Bakalım bak bu sefer ne olur sevgili olalım. Bak bu sefer ama ben sizin yerinizde olsam kabul ederdim. Bak bu sefer yalvardık. Yalvarınca olmuyor. Bence kabul etmeyecek ya. Oo, oo, kabul etti, kabul etti, kabul etti. Arkadaşlar videonun sonunda da yemin ederim kız bulduk. Ay erkek bulduk. Tabii bunu atacağım. Dur bakayım ne yazıyor da. Hmm, ne yazıyor? Yazıyor diyor. Kanka şaka diye çıkacağız. Kanka yazsa. Kral. Kral. Evet arkadaşlar. Şimdi atıp kaçıyoruz. üç iki çık çık çık. <laughs> Evet arkadaşlar bir videonun da sonunda kız bulduk. Videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.